Saç ekimi erkeklerin en sık yaptırdığı estetik ameliyattır. Androjenik tip, yani erkek tipi saç dökülmesi olan hastaların e, sorununa bu yöntemle çare bulmak e, söz konusudur. Saç ekimi ameliyatı belli başlı iki yöntemle yapılmaktadır. F U E dediğimiz yöntem e, günümüzde en sık kullanılan ve hasta için en az yan etkisi bulunan yöntemlerin başında gelmektedir. E, bu işlem F U E yöntemi tamamen lokal anestezi altında ortalama altı saatlik bir operasyon sonucunda gerçekleştirilmektedir. E, hastanın ense bölgesi uyuşturularak arka taraftaki bölgeden tek tek saç kökleri toplanmakta ve e, dökülmüş olan alana açılan kanallara tek tek ekim işlemi yapılmaktadır. İşlem sonrasında hasta e, kalkıp evine gidebilmekte ve bir iki gün istirahat ettikten sonra günlük aktivitelerine çok rahat bir şekilde dönebilmektedir. E, saçın ekim sonrasında nasıl bakılacağına yönelik bilgilendirmeyi de yapmaktayız.